Selam arkadaşlar. Hepinize hayırlı hafta sonları. Ee, buradan sanayi bölgesine çıktık. Bu hafta pazar günü araziye çıkacağız fakat arazi değil. Ee, sanayi, iki sanayinin ortasında bir park var. Orada bol miktarda köpek olduğunu biliyorum. Biraz oraya mama dağıtım yapayım. Nasip olursa oradan sonra bakarız duruma göre belki araziye de çıkarız. Şimdi sanayidekileri duyuran bakalım. Birazdan tekrar yayın açarım ben. Gel. Gel oğlum. Gel küçük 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 küçük. Gel. Hadi sen ye oradan hadi. Arkadaşlar bahsettiğim park burası. İki sanayi ortasında bol miktarda sokak hayvanı oluyordu burada. Şansımıza bakalım, yoksa buralara sağa sola dökeriz gene. Onlar bulur yerlerine sonra. Şöyle etrafta göremiyorum ama illaki bir yerlerde oturuyorlardır. Çünkü geneli burada duruyor. Şöyle gece gece gidelim. Yarın tekrar araziye çıkacağız. Meram Dere tarafına niyetlendik. Bakalım ekip arkadaşlarından herhangi bir aksi bir durum olmazsa yine dört kişi Meram Dere tarafında olacağız Allah izin verirse. Ya burada da hiç köpek göremiyorum aksi gibi ya. Her hafta aşırı miktarda olurdu. Hatta ne zaman geçsem burada köpekler avlar yani. Size şöyle biraz daha dolaşalım ama park çok güzel arkadaşlar. Yani şehir merkezinde, sanayilerin ortasında kalıyor ama e, bir de sonbahar olunca farklı bir havası olmuş. Neyse ben tekrar yayın açarım biraz sonra. Bir bakayım hayvanları bulabilirsem.
Arkadaşlar ben henüz bir hayvan bulamadım. Buralarda oluyor genelde ama e, bir yere mama bıraktım şurada geriye. Yine bu tarafta bir yere daha bırakayım. Muhtemelen geleceklerdir. Çünkü genelde burada sekiz on tane köpek oluyor. Kedi görmedim hiç bu taraflarda da. Gerçi köpeğin olduğu yerde de kedi pek fazla durmuyor işin açıkçası. Pelit dolu yerler arkadaşlar. Pelit alalım biraz. Evet, harika pelitler dolu valla. Şöyle bisikletimizi şöyle sabitleyelim önce bir. Evet. Hem de iri iri pelitler dolu. Biraz pelit toplayalım olmasa. Yaradan her türlü nimeti ayaklarımızın altına seriyor aslında. Eğer biz kıymetini bilirsek. Pelitleri görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet şöyle. Ayaklarımızın altında da arkadaşlar bu pelitler. Yaradan yerlere döküyor bunları. Faydalanın, şifa bulun diye. Birçok hastalığa dermanı var. Birçok hastalığa faydası var. Her şeyi geçtim. Ee, biliyorsunuz geçen haftalarda bir pelit dikimi için araziye çıkmıştık. Taşeli Dağı eteklerini. Orada da aynı şekilde pelit dikmiştik. Ee, demek istediğim şu, ben buradan geçiyordum. Sokak hayvanlarına mama verecektim ama bir pelit ağacı ve şöyle ağacı görebiliyor musunuz? Evet. Bir şey kalmamış gerçekten. Etrafına dolu pelit dökülmüş. Tamam, burada da bunu hayvanlar yiyecek. İşte ne bileyim böcekler yiyecek, karıncalar yiyecek falan. Faydalanacak çok canlı var burada da illaki de. Yani elime yapışmadı. Şuradan topladığım iki avuç, üç avuç pelit şu şekilde. Bunların hepsini alıp yarın Allah izin verirse gittiğimiz arazide bulduğumuz muhtelif yerlere dikeceğiz. Tutarsa. Hani hangi mevsimde tutuyor onu bilmiyorum. Veya ne bileyim hangi şartlarda pelit yetişiyor onu bilmiyorum. Bu arada toplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Bırakmıştım aslında ama önümde bayağı bir var. Şöyle yerlerde. Hangi mevsimlerde yetişir bilmiyorum dediğim gibi. Veya ne bileyim hangi iklim şartlarına uygun bir ağaç onu da bilmiyorum ama. Yani biz bin beş yüz civarında önce diktik. Arkadaşlar da dikti. Ya ortalama iki bin iki bin beş yüz tane pelit dikildi. Bunların en kötü ihtimalle diyorum yüz tanesi tutsa yüz tanesini rahat tutacağına inanıyorum. Konya'nın iklim şartlarına uygun bir ağaç. yüz tanesi tutsa düşünün yüz tane ağaç var Konya'da yani. Sonradan şehir merkezinden oradan buradan toplanmış pelitlerle yetişen yüz tane daha arazide ağaç olacak. Çam ağacı kötüdür demiyorum ama her tarafın çam ağacı dolu. Pelit ağacımız da olsun. Yani oradaki canlılar da beslensin. Neticede bir faydası var bunda.
İşte demek istediğim şu, gezerken bile ayağınıza takılan şeyler çok şey ifade ediyor aslında. Yeter ki bakmayı bilin. Şehir merkezinde bir park. Şöyle etrafını göstereyim. Ama inanılmaz dinlendirici, huzur verici. Hele bir de günlerden cumartesi, hafta sonu yasak var, kimse yok. Sanayi çalışmıyor diyebilirim. Belki üç beş kişi var. Kimse olmayınca ayrı bir huzur veriyor. Yani zaten doğa kendiyle baş başa kaldığı zaman çok huzur verir. Ben tek başıma araziye çıktığım zaman çok eğleniyordum. Aşırı eğleniyordum. Hiç konuşmadığım halde işte belki bazen bir karıncaya fısıldıyordum. Bazen bir ağaca fısıldıyordum. Bunlar e, huzuru bozan insanlar arkadaşlar. Yani arabanın egzozunu açmışsın. Tamam, burada belki ben tek başımayım şu anda ama etrafta ev de olabilir belki. Ki evlerin olduğu bölgelerden de geçiyor. Yani oturulan hanelerin olduğu yerlerden de geçiyor. İnsanlar rahatsız etmeye hakkımız yok. Duydunuz sesi herhalde az önce. Yani konuşmayı kesmek zorunda kaldım. İnanılmaz derecede rahatsız edici bir ses. Ee, şu ufak nasıl diyeyim size hatchback arabalardan siyah işte kendince faça yapmış arkadaş, süslemiş. Yaramaz insanlar arkadaşlar. Neyse ben biraz mama bırakacağım buraya. Ondan sonra birkaç işim var daha. Onları halledeyim. Sanayide bisikletle ilgili bir işim var. Yani kendi özel işim gene yarın için lazım. Şuradan ses geliyor arkadaşlar. Rublenin olduğu yerden. Zinciri bir yağlanması gerekiyor. Sanayide onu yağlarım. Yarın için bisiklet hazırlarım. Çünkü yarın biraz yolumuz uzun. Bisiklet yormasın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar sanayiye geldim. Rublemi yağladım. İşte aktarıcıyı yağladım. Şöyle temizlik bakımını yaptık. İlk önce bir yıkadım komple. Hava tuttum, ondan sonra yağladım arkadaşlar. İşte toz toprak kalmadı. Ön aktarıcıyı yağladık şöyle. Göbekleri yağladım. Birazdan bir de bir hassas fren ayarı yaparım yapabildiğim kadar. Ses soluğu kalmadı. Yarın hazır bisiklet. Bizim bağışçı arkadaşın yanındayım bu arada. Sağ olsun. Birçok konuda destek verdi. Hala da vermeye devam ediyor. Birazdan tekrar çıkarım. Şimdi o park bahçeleri gezerim. Oralarda mama dağıtırım. Bugün de böyle bitiririz.
Gel mama vereyim ben sana, gel. Gel oğlum, gel sen gel. Dur dur dur. Acele etme, acele etme. Acele edersen olmaz ha. Dur dur. Al al. Al oğlum, al mama var, mama var burada. Heh. Heh, afiyet olsun sana, gel. Gel bir de sevelim. Bir de sevelim. Aferin sana. Ha? Aferin sana. Hadi mamalarını ye hadi. Hadi oraya bolca mama döktüm, onları bitir. Aferin sana. Ha? Hadi bitir orayı hadi.